Selam kızlar. Şimdi ben de bayağıdır olan bu Romand'in sıfır bir numarasını beraber deneyelim istiyorum. Ben bunu aldım, öyle kenara koymuşum. Hiç kullanmamışım. Beraber bir deneyelim bakalım nasılmış. TikTok'ta övdükleri kadar güzel miymiş? Beraber bir bakalım istiyorum. Şu dudağımdaki ruju bir çıkartalım. Tam da dışarı çıkacağım ve rengini çok merak ediyordum. sıfır bir numarası. Ay. Şöyle kızlar. Rengini çok merak ediyorum. TikTok'ta birkaç arkadaşımda da görmüştüm ve çok beğenmiştim. Bir bakalım şöyle. Ya bu tonları ben bayılırım. Bakın. Hemen dudağımda deneyelim. Evet, heyecanlandım. Ya yumuşacık. Ay çok güzel oldu bence. Bakın. Aldığıma çok mutlu oldum şu anda. Kesinlikle ben bunu kullanırım zaten.